Tur Peşinde'nin yeni bir bölümünde sizleri ülkemizden sadece pasaport ve kimlik kartlarıyla giriş yapabileceğiniz bir ülkeye getirdik. Ukrayna, Kharkiv'deyiz. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkan uçağımız bir saat elli dakikalık uçuşun ardından Kharkiv Uluslararası Havalimanı'na iniyor. Kharkiv, yaklaşık bir buçuk milyon insana ev sahipliği yapan bir şehir. Ukrayna'da yirmi beş adet oblast bulunmaktadır ve bunlardan Kharkiv Oblastı'nın idari merkezi Kharkiv şehridir. Kharkiv ya da Kharkov olarak tanımlanan bu şehir, Ukrayna'nın ve Avrupa'nın önemli turistik, endüstriyel ve eğitim şehirlerinden biridir. Kharkiv bin altı yüz elli dört yılında kurulmuş. Bu şehir, tarihsel olarak Ukrayna'nın ana şehri olarak kabul edilir. Bölgede konuşulan dil Ukraynacadır. Rusya sınırına çok yakın bir yerde bulunduğu için ülkede hemen herkes Rusça da bilmektedir.
Bu ülkede İngilizce konuşabilen insan sayısı oldukça düşüktür. Ülkemizle Kharkiv arasında saat farkı bulunmuyor. Ülkenin para birimi grivnadır. Kharkiv'in kardeş şehirleri arasında ülkemizin Gaziantep şehri yer almaktadır. Son dönemlerde Rusya ile yaşanan çatışmalar ve bölgenin genel yapısının ayrılıkçı Rus halkı ağırlıklı olması, şehir ve ülke için sıkıntılı dönemler oluşmasına sebep olmuştur. Fakat yaşanan krizin ardından Kharkiv halkı ve Ukrayna halkı ortak noktada buluşmayı başarmış, ülke ve şehir bütünlüğünü korumuştur.
Herkese Kharkiv'den merhaba. Sizlere Kharkiv'den sesleniyorum. Arkamda görmüş olduğunuz yer Şevçenko Bahçesi. Bu bahçe Ukraynalılar için çok eğlenceli bir yer. Burada güzel vakit geçiriyorlar. Ee, izleyeceğiz, buralara bakacağız şimdi. Bu arkamda görmüş olduğunuz yüksek mevkideki arkadaş Şevçenko. Bu park onun adına yapılmış bir park. Böyle bir arkamızda gördüğünüz etrafında çeşitli mağazaların bulunduğu, arkasında büyük caddenin bulunduğu güzel bir mekan.
Kharkiv'in en eski ve en büyük parkı olan Şevçenko Parkı, birbirinden güzel yeşil alanları, önemli anıtları ve oyun alanlarıyla Kharkiv Hayvanat Bahçesi'ni de içinde barındırıyor. Kharkiv Üniversitesi kurucusu olan Vasily Karazin tarafından bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz beş yıllarında inşa edilen bu parkta her sene yaz aylarında doğal çiçek sergisi düzenleniyor.
Şimdi Ukrayna'daki parkları gezerken e, burada bir İstanbul'dan gelen bir abimiz var. Kendisiyle karşılaştık. Kendisiyle kısa bir röportaj yapacağız Ukrayna hakkında, bize bakalım neler anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Murat, e, İstanbulluyum.
İstanbul'sunuz.
Evet, buraya ilk gelişim Kharkov'a. Çok güzel bir şehir, çok beğendim. İnsanlar çok e, pozitif, e, şehir güzel, çok temiz. Güzel bir şehir. Burayı çok beğeniyorum ben.
Buraya e, Türk Türkleri biz çok beğendik. Yani burası çok güzel bir yer. Biz de beğendik. İnsanlara burayı tavsiye eder misiniz gelmeleri için?
Kesinlikle gelinebilecek bir yer ama biraz soğuk. Çok soğuk olması bir biraz e, dezavantaj.
Evet.
Onun dışında çok güzel bir şehir. Tavsiye ediyorum şiddetle. Gelinebilir yani.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Herkese tekrar merhaba. Ee, şimdi Türkiye'den gelen abimiz e, Akın Çakman restorantındayız. Burası Kharkiv'deki tek Türk restoranı olarak e, geçiyor. Öncelikle size merhaba demek istiyorum. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ee, şimdi biz Ukrayna gezimizi yapmak için geldik buraya. Kharkiv gezimizi. Buralar gerçekten çok güzel.
Evet.
Yani insanları da çok güzel.
Evet.
Çok şeyler, nasıl diyeyim size, ee, çok görgülü, pozitif.
Pozitif. Evet.
Ee, insanlara karşı yakla, yaklaşımları çok güzel.
Kült, kültür, kültürlü. Evet.
Ee, bize buradaki yaşamınızı <clears throat> kısaca olarak burayla ilgili bilgiler verir misiniz?
Evet. Bizim burada şimdi eee, çok sakin bir hayat sürüyoruz. Eee, savaş olmasına dair rağmen, e, işte burada savaş var biliyorsunuz. Hala da var savaş. Buradan aşağı yukarı bir iki yüz iki yüz elli kilometre ileride. Fakat eee Ukrayna'nın insanı sa- savaşan bir millet değil, savaşı seven bir insan, millet değil yani. Buna rağmen eee, gayet eee, rahat ve huzurlu bir ortamda yaşıyoruz yani.
Evet.
Yabancıya karşı, yabancılara karşı alışıklar. Yabancıları eee, dışlamıyorlar. Çok eee, bir ırkçılık yok yani burada. Eee, yani yaşantımızdan memnunuz yani.
Ee, müşteriniz genelde buraya gelenler, ben mesela yani bayrağımızı hemen kapıda bayrağımızı görünce direkt buraya girdim.
Evet.
Yani çok da hoşuma gitti aslında gerçekten söylemek gerekirse biraz bizim şeyimiz vardır böyle bilirsiniz.
Evet. Evet.
Ee, genelde buraya gelen Türklere e, yardımcı olduğunuz konular oluyor mu?
Tabii buraya şimdi e, ağırlık e, gelen turist geliyor. Ama bunun da yanında iş yapmak isteyen birçok arkadaş geliyor. E, burada kendi tabii bizim görüştüğümüz düzgün doğru insanlar var. Tabii bunların yanında sahtekarlar da var. Fakat biz burada olduğumuz için onları biliyoruz kim olduğunu. Onları yönlendiriyoruz, yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiği kadar kendi insanlarımıza doğru yönde e, yönlendirmeye çalışıyoruz yani.
Kharkiv'in önemli merkezlerinden biri olan Özgürlük Meydanı, dünyanın en büyük on beşinci, Avrupa'nın ise en büyük sekizinci meydanı olarak kabul edilmektedir. Kharkiv'e geldiğinizde gezinize bu meydandan başlamanızı tavsiye ederiz. Şehrin kalbi konumundaki bu meydan, yirminci yüzyılın başlarında Kharkiv, Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin başkenti olduğunda inşa edilmiştir.
Özgürlük Meydanı, inşa edildiği dönemden bu yana şehrin cazibe merkezi haline gelmiştir. Günümüzde de resmi bayramlar, festivaller ve konserler bu meydanda düzenleniyor. Annunciation Katedrali. Bizans mimari tarzında inşa edilen katedral, on yedinci yüzyılın ortalarında inşa edilmiştir. Ancak bu tahta yapı bin yedi yüz otuz sekiz yılında şehirde çıkan büyük yangında tamamen zarar görmüş. elli yıl sonra aynı yerde yeni bir katedral yapılmış ancak bu yapı yetersiz kalmış. Şehirde büyük ve görkemli bir katedrale ihtiyaç duyulduğu için bin sekiz yüz seksen sekiz yılında tamamlanan ve günümüze kadar gelen katedralin yapımı otuz yıl sürmüştür. Bir dönem ibadete kapatılan Annunciation Katedrali bugün Ortodoks Kilisesi'ne bağlıdır ve Kharkiv'in en önemli ibadet merkezidir.
Herkese tekrardan merhaba Tur Peşinde takipçileri. Şimdi sizin için Ukrayna'da eğitim danışmanı yanımızda Alican Ünlü Beyefendi var. Şimdi kendisiyle bir röportaj yapacağız. Buraya Ukrayna'ya okul okumak için gelecek insanlara kendisi yön verecektir. Efendim merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Can Ünlü. bin dokuz yüz seksen sekizde devlet memuriyetine başladım. iki bin on üç yılında devlet memuriyetinden emekli oldum. Bu esnada Sağlık Hizmetleri Yüksekokulu e, ve devlet memuriyeti hayatımda İktisat Fakültesini bitirdim. iki bin on üç yılında emekli oldum, olduktan sonra da Adalet Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. Beraberinde Bosna'da Uluslararası Travnik Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesini tamamladım. Halihazırda da Ukrayna'da Hukuk Fakültesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Aynı zamanda da e, dördüncü yılımda e, eğitim danışmanlığı olarak da devam ediyorum şu an halihazırda.
Peki hocam, e, yurt dışında eğitimde neden Ukrayna?
Ukrayna e, Türkiye'ye göre e, çok ekonomik bir ülke. Yaklaşık İstanbul'da bir öğrenci iki bin T L ile geçinebilmekteyken Ukrayna'da da aynı ücrete, yani üç yüz elli dolar bir ücretle geçinebilme imkanına sahip. Artı Ukrayna serbest dolaşımda olan bir ülke. Bu şu demek, e, buradan mezun olduğunuzda sadece Türkiye'de değil Avrupa Birliği ülkelerinde de bu diplomayla iş yapabilme imkanına sahipsiniz.
Şimdi hocam, mesela ben Ukrayna'ya gelmek istiyorum, okul, okul okumak için gelmek istiyorum. Burada sınavsız bir üniversiteye kayıt olabiliyor muyum?
Tabii ki lise, e, herhangi bir lise mezunu olmuş olmanız yeterlidir. Eğitim danışmanlığımızda başvuru yapıp bizler bunlarla ilgili her ülkenin yurt dışı e, üniversite kontenjanları var. Biz de Ukrayna'daki veya bir başka ülkedeki e, yurt dışı eğitim e, kontenjanlarını kullanmak suretiyle sizi tıp fakültesi, diş fakültesi veya hukuk fakültesi gibi, eczacılık fakültesi gibi çok değişik branşlara kayıt yapabiliriz sınavsız olarak.
Peki hocam, öğrenciler buraya geldi. Peki buranın yaşam koşulları nasıl?
Burası az önce de söyledim, e, yaklaşık olarak üç yüz elli T L bir, e, üç yüz elli dolar bir ücret ailenizden geldiği takdirde üç arkadaş bir evde kalabilirsiniz. Bu parayla hem kiranızı ödeyip hem geçinebilirsiniz. Veya üniversitelerimizin, e, yurtları var. Devlet yurtları olabildiği gibi özel üniversitenin yurtları da var. Yine keza bu üç yüz elli dolarlık aylık ücretle, yani İstanbul'da yaşayabileceğiniz iki bin T L'nin karşılığındaki olan bir ücretle burada yaşama şansınıza sahipsiniz.
Peki Ukrayna'da tıpta uzmanlık ve diş hekimliğinde uzmanlık imkanı var mı?
Tabii ki Türkiye'de, e, tıp fakültesi mezunu pratisyen hekimlerin uzman olma şansı yüzde beş. Yani her pratisyen hekimden yüz kişiden beş kişi uzmanlık TUS sınavına geçi-, geçebilme imkanına sahip iken burada da yine uluslararası, E, eğitim anlaşmaları çerçevesinde sınavsız olarak tıpta uzmanlık yapabilmekteyiz. Bir başka konuda diş hekimleri için de aynı şey geçerli. Orada da Türkiye'de D U S sınavını geçip e, uzman olma imkanı çok zor Türkiye'de, yüzde dörtler civarında. E, yine burada da uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan değişim e, kontenjanlarını kullanmak suretiyle diş hekimlerimiz de sınavsız olarak e, uzmanlık alanlarını yapabilmekte Ukrayna'da.
Peki hocam, ben şimdi geldim buraya üniversite okumaya. Ee, yani başka bir neden oldu, alışamadım vesaire, başka türlü. Tekrardan e, bu buradaki e, okulumu Türkiye'de devam ettirebiliyor muyum?
Tabii ki burada e, sınavsız olarak kaydettiğimiz bir öğrenciyi daha sonra belli prosedürleri e, gerçekleştirmek suretiyle Türkiye'deki özel üniversitelerin naklini de sağlayabiliyoruz, devlet üniversitelerini de sağlayabiliyoruz. Yani buradaki e, tercih tamamen gelen çocuğumuzun tercihi.
Şimdi sayın seyirciler, burada sizlere e, kısa bilgiler vermeye çalıştık. E, bu bilgileri umarım yani insanların aklında ufak da olsa bir yer edinmiş olur. Belki faydamız olur burada okulda okumak isteyen insanlara. E, son bir şey söylemek ister misiniz? Buraya okula okumaya gelmek isteyen, kararsız olan insanlara burada ne söylemek istersiniz?
Ben gelecek sene, benim kızım bu sene e, lise sonunda. Eğer Türkiye'de e, bir üniversite kazanamadığı takdirde getireceğim tek ülke Ukrayna. Çünkü e, çok rahat bir şekilde insanlar burada yaşayabiliyorlar. Kimse kimseye kötü söz, kötü laf etmiyor. E, Türk düşmanlığı yok burada. Tam tersine insanlar e, Türkiye'ye, vatandaşlarını sevmektedirler. E, bunları söyleyebilirim.
Size çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Kharkiv Akademik Opera ve Bale Tiyatrosu. Fransızca, İtalyanca, Ukraynaca ve Rusça gösterilerin sunulduğu yapı ilk olarak bin dokuz yüz yirmi beş yılında açılmış.
Yeni opera binası ise Kiev mimarları tarafından postmodern tarzda tasarlanmış. İnşa edilmesi bin dokuz yüz yetmişten bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar tam yirmi yıl sürmüş. bin beş yüz ve dört yüz kişi kapasiteli iki salondan oluşan tiyatronun repertuarında elli adet opera ve bale eseri bulunuyor. Sıcak havalarda görkemli ışık ve müzik pınarları tiyatronun önündeki alanda parıldıyor. Kharkiv'in Akademik Opera ve Bale Tiyatrosu'nun tam karşısında Peremohi Parkı'nda Kharkiv'in önemli sembollerinden birisi size göz kırpıyor. Mirror Stream Çeşmesi. Özgün mimarisi nedeniyle UNESCO tarafından koruma alanı ilan edilen Mirror Stream Çeşmesi, Pobedi Bahçesi'nde Kharkiv Ulusal Akademi Opera ve Bale Tiyatrosu'nun tam karşısında yer alıyor. Kentin sembollerinden birisi olan bu anıt, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Mimar Kors tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda kazanılan zaferin anısına yapılmıştır. Maxim Gorki Parkı. Park, şehir meclisinin kararıyla günümüzden yüz yılı aşkın bir süre önce bin sekiz yüz doksan üç bin sekiz yüz doksan beş yıllarında Sumska Caddesi'nin görünümünü güzelleştirmek ve at binmek amacıyla gönüllülerin diktiği ağaçlarla kurulmuş. Başlangıçta küçük bir alan kaplayan bu park, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Alexander Pushkin'in doğumunun yüzüncü yılı onuruna iki katına çıkarılmış ve sonraki yıllarda da günümüzdeki büyüklüğü olan yüz otuz hektara. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Sovyetler Birliği'nde sosyalist gerçekçi edebiyatın öncüsü olan Maxim Gorki'nin adı bu parka verilmiş.
Park iki binli yıllarda tamamen yenilenmiş ve çok sayıda modern eğlence araçlarıyla donatılmış. Kentin en önemli parklarından biri olan Maxim Gorki Parkı'nda dünyanın en büyük dönme dolabı, tenis kortları, sinemalar, çocuk demiryolu, Luna Park, çocuk oyun alanları, yürüyüş yolları, kafeler, barlar ve restoranlar bulunmakta olup kentin aksiyon ve eğlence merkezi haline gelmiş. Ayrıca parkta bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana hizmet veren teleferik de kenti yirmi dakika süreyle buradan izleme imkanı sunmaktadır. Bunların dışında park, kentte gerçekleştirilen büyük kutlamalara ve düzenlenen festivallere de ev sahipliği yapmaktadır. Yetişkinler kadar küçüklerin de düşünüldüğü Gorki Parkı, günün hemen her saatinde kalabalık olmaktadır. Sumskaya Caddesi. Sumskaya Caddesi, şehrin en işlek ve canlı caddelerinin başında geliyor. Özellikle yeme içme mekanları ve alışveriş mağazalarıyla oldukça rağbet görüyor. Yemyeşil ağaçların süslediği cadde yürüyüş için çok elverişli.
Kharkiv Planetaryumu. Yuri Gagarin adını taşıyan Kharkiv Planetaryumu özel bir astronomi merkezidir. Yıldızlı bir gökyüzü, bir uzay müzesi içinde astronomi derslerinin de verildiği bir gözlemevi ve yüzlerce görsele ev sahipliği yapan muazzam bir merkez. Kharkiv Planetaryumu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuştur ve hala Kharkiv halkı için en sıra dışı yerlerden biri olmaya devam ediyor. Bu astronomik merkezde büyüleyici evrenimiz, güneş sistemimiz, galaksiler, kuyruklu yıldızlar ve gezegenler hakkında mutlaka yeni bir şeyler öğreneceksiniz. Özel salon planetaryum yardımıyla Star Hall'un bir kubbesine yansıtılan hem kuzey hem de güney yarımkürelerin inanılmaz yıldızlı cennetini de göreceksiniz. Ayrıca kutup ışığı, ay manzarası, yıldız duşu ve diğer nefes kesici görseller sizleri bekliyor. Planetaryum gözlem evinde ayı, güneş üzerindeki lekeleri, gezegenleri, kuyruklu yıldızları ve diğer kozmik nesneleri görebileceğiniz bir teleskop da bulacaksınız. Dahası, evrenimiz hakkında farklı insan grupları için çok sayıda heyecan verici ders de var. Kharkiv gezinizi sonlandırmadan önce Yuri Gagarin Kharkiv Planetaryumu'na mutlaka uğrayın.